Ne haber ortak? Niye kurtardın hayatımı?
Daha hesap kapanmadı. O haksızlıkla aldığınız şirketin hisseleri var ya, onları geri vereceksin.
İmkansız. Hepsi Adnan Korkmaz'ın hesabına geçti bile.
Adnan Korkmaz şu an hapiste. O yüzden ben o şirketin hisselerini geri alacağım.
Alamazsın. Adnan Korkmaz bütün hisselerin %75'ine sahip. Hepsinin parasını verip yasal yoldan satın aldı. İllegal bir durum yok. Hiçbir şeyi geri alamazsın.
Aslında ne diyeceğimi, nasıl söyleyeceğimi hiç bilemiyorum. Sanırım tam da bu yüzden kısa keseceğim. Yani böylesi daha iyi olacak herhalde. Size güveniyorum. İkinize de. Aldığınız kararlara, düşüncelerinize, en önemlisi de hislerinize. İnanın bana samimiyim. İçimden geçenleri söylüyorum sadece. Sizden de özür diliyorum. Geçen gece aptalca bir hata yaptım. Hem de kendime hiç yakıştıramadığım bir hata. Ama Leyla'ya bir zarar gelecek korkusu öyle bir sardı ki beni. Akıllıca düşünemedim hiç. Size bir şey olmadığına sevindim. Affedin beni lütfen.
Estağfurullah.
Eğer son kararınız birlikte olmaksa, birbirinizin elini tutmaktan vazgeçmemekse, bunun kızımla olan ilişkime zarar vermesini istemiyorum. Onu bu kadar geç bulmuşken bir daha kaybedemem. Yani sizi destekliyorum çocuklar. Bundan böyle hep yanınızdayım. Bunu böyle bilin.
Bırak diyorum be. Bıraksana, benim evim burası.
Uzaklaşın!
Yeliz! Hicran, yolun sonunda yine sen ve ben karşı karşıyayız. Artık bu işi tamamen bitirme vakti geldi. Aslında bunu çok daha uzun zaman önce yapmam gerekiyordu. Ama nihayet, nihayet seni öldüreceğim Hicran.
Önce seni, sonra da o küçük kızını geberteceğim Hicran.
Bırak o silahı!
Kızımı kurtar.
Olmaz. Emre! Emre yardım et ne olur Emre! Emre lütfen! Emre! Kızıma asla zarar vermene izin vermeyeceğim Yeliz, duydun mu?
Merak etme. Seni de kızınla aynı yere göndereceğim. Hepinizi ellerimle geberteceğim Hicran.
Eğer kızıma zarar vermeye kalkarsan seni öldürürüm Yeliz.
Yeliz! İndir o silahı.
Emre dikkat et lütfen.
Tamam. Yeliz gebertirim seni. Yeliz gebertirim seni.